Perspective Teknoloji raporuna hoş geldiniz. Bugün teknoloji dünyasını sarsan DeepSeek fenomenine dalıyoruz. Çin'in yeni yapay zeka modeli DeepSeek, Silikon Vadisi ve Wall Street'te adeta şok etkisi yarattı. Peki bu kadar büyük bir yankı uyandırmasının sebebi ne? DeepSeek R bir modeli nedir ve nereden ortaya çıktı? Neden başarılı olduğu düşünülüyor ve daha da önemlisi bu başarı neden piyasalarda bir korku yarattı? Bu videoda tüm bunlara ve daha fazlasına yanıtlar arayacağız. DeepSeek R bir, Çin merkezli DeepSeek şirketi tarafından geliştirilen ve yapay zeka alanında önemli bir yenilik olarak öne çıkan bir büyük dil modelidir. Geçtiğimiz günlerde tanıtılan bu model, altı yüz yetmiş bir milyar parametreye sahip olup, matematiksel problem çözme, kodlama, mantıksal akıl yürütme ve yaratıcı metin oluşturma gibi çeşitli görevlerde yüksek performans göstermekte. DeepSeek R bir modeli, Chain of Thought, düşünce zinciri olarak bilinen bir akıl yürütme tekniği kullanarak kararlarının arkasındaki mantığı açıklar. Bu yaklaşım, modelin karar verme süreçlerini daha şeffaf hale getirir. Ayrıca açık kaynaklı yapısı, kullanıcıların modeli kendi ihtiyaçlarına göre uyarlamalarına olanak tanır. DeepSeek, adını neredeyse bir anda duyurdu. Apple'ın uygulama mağazasında zirveye tırmanması, piyasadaki büyük oyuncuları endişelendirdi. Birkaç gün içinde bu kadar popüler olması inanılmaz değil mi? Kesinlikle ve bu sadece bir başlangıç. Bu başarı, yapay zeka dünyasında büyük bir paradigma değişimine işaret ediyor. Peki bu model neden bu kadar özel? DeepSeek, tıpkı ChatGPT gibi metin oluşturabiliyor, sorulara yanıt verebiliyor ve kod yazabiliyor. Ama onu farklı kılan şey, geliştirme maliyetinin inanılmaz derecede düşük olması. G P T dört gibi dev modellere kıyasla çok daha az maliyetle benzer bir performans sunduğu iddia ediliyor. Ve işte burada asıl olay başlıyor. Bunu yapabilmesinin sebebi daha az gelişmiş çiplere dayanması. Yani yapay zekanın geleceğinde devasa işlem gücü gereklidir algısını tamamen sarsıyor. Bu durum Nvidia gibi dev şirketler için büyük bir sorun demek. Nvidia yüksek performanslı çip satışlarına bağımlı ve bu başarı bu alandaki harcamaların gerçekten gerekli olup olmadığını sorgulatıyor. Ancak olay sadece Nvidia ile sınırlı değil. Yapay zeka dünyasında maliyetlerin düşmesi tüm sektör için büyük değişimler yaratabilir. Üstelik bu gelişme A B D'nin Çin'e çip ihracatını kısıtlama çabalarıyla da doğrudan bağlantılı. DeepSeek'in başarısı, Çin'in gelişmiş çiplere erişim olmadan da rekabetçi yapay zeka modelleri geliştirebileceğini kanıtlıyor. Bu da küresel yapay zeka yarışında dengeleri değiştirebilir. Tam da bu yüzden R birin ortaya çıkışıyla birlikte Nvidia hisselerinde bu video hazırlanırken hala devam eden ciddi bir düşüş yaşandı. Bu düşüşün devamının gelip gelmeyeceğini ise önümüzdeki gelişmeler ve rekabet belirleyecek.
Peki bu gerçekten oyunun kurallarını değiştiriyor mu? Nvidia gibi devler bu duruma nasıl karşılık verecek? Çinli firmaya karşı ne gibi eleştiriler getiriliyor? Şimdi bu soruları ele alacağız. Ancak devam etmeden önce fikirlerinizi yorumlara yazın. Modelin piyasaya sürülmesi yalnızca Nvidia'yı etkilemekle kalmadı. Küresel piyasalarda geniş çaplı dalgalanmalara neden oldu. Yatırımcılar teknoloji hisselerinden çıkarak Japonya, A B D ve Avrupa'daki büyük şirketlerin hisselerinde ciddi kayıplara yol açtı. Wall Street'te endişelerin göstergesi olarak nitelenen C B O E oynaklık endeksi V I X keskin yükseliş kaydederken Nvidia hisseleri tek bir günde yüzde on yedi düşüş kaydederek beş yüz doksan üç milyar dolarlık bir piyasa değeri kaybı yaşadı. Bu durum sadece teknoloji hisselerini değil, kripto para piyasalarını da etkiledi. Özellikle yapay zeka tokenları bu gelişmeden olumsuz etkilendi. Ancak bazı uzmanlar bunun aşırı bir tepki olduğunu düşünüyor. Özellikle Nvidia gibi yapay zeka altyapısı sağlayan şirketlerin uzun vadede büyümeye devam edebileceği belirtiliyor. Counter analisti C J Muse, Çinli firmanın yeni modelinin piyasaya sürülmesinin ardından bilgi işlem talebine olan etkisi ve dolayısıyla G P U'lara yapılan harcamaların zirve yapmasından duyulan endişelerin büyük olduğunu, ancak bu görüşün gerçeklerden uzak olduğunu belirtiyor. Muse, yapay zeka endüstrisinin daha az değil, daha fazla bilgi işlem talep edeceğini ve bu durumun Nvidia gibi şirketler için olumlu olacağını ifade ediyor. Peki DeepSeek platformu kullanıcılara açık mı? Evet, DeepSeek şu anda Google Play Store ve Apple Store'dan ve web üzerinden bulut tabanlı olarak erişilebilir. Ancak çıkışının hemen ardından şirket büyük bir SiberSaldırı dalgasıyla karşı karşıya kaldı ve platformda kesintiler yaşandı. Bu, güvenlik ve dayanıklılık konularında önemli soruları gündeme getiriyor. Yapay zeka sistemleri ne kadar gelişmiş olursa olsun, güvenlik açıkları ve olası saldırılar büyük bir tehdit oluşturuyor. Ancak şu an için modelin belki de en büyük özelliği, gerçek anlamda açık kaynak kodlu bir proje olması. Bu tam olarak şu demek. Modeli kişisel bilgisayarınıza yükleyebilir ve hiçbir ücret ödemeden istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ancak bu, hangi modeli istediğiniz ve nasıl bir donanıma sahip olduğunuza da bağlı. R B altı yüz yetmiş bir B modeli çok güçlü ve çalıştırmak için birden fazla R T X üç yüz doksan G P U veya güçlü sunucular gerektiriyor. R B on dört B modeli ise daha hafif ve düşük güçlü cihazlarda bile çalışabilir. Ancak C P U'da çalıştırıldığında oldukça yavaş. Yine de tüm donanım gereksinimlerine rağmen milyarlarca dolarlık Amerikan şirketlerine rakip olabilecek kadar yüksek potansiyel vadeden bir modelin tamamen ücretsiz ve açık kaynak olarak herkesin erişimine sunulması, pek çok yüksek kapasiteli yapay zeka modelinin önce öde sonra kullan mantığı ile gittikçe metalaştığı siber dünyada gerçekten bir devrim niteliğinde.
Peki DeepSeek gerçekten OpenAI'nin ChatGPT'si ile yarışabilir mi? İlk raporlar özellikle matematik ve kodlama alanlarında bu modelin güçlü olduğunu gösteriyor. Ancak kapsamlı testler olmadan kesin bir karşılaştırma yapmak zor. Yine de Deep Think, yani mantıksal muhakeme moduyla sorulan sorulara verdiği yanıtlar yüksek oranda doğru ve şaşırtıcı derecede açıklayıcı. Model, Raspberry Pi gibi basit bir bilgisayar üzerinde bile çalışabiliyor. Ancak özellikle on dört milyar parametrelik R bir modeli kullanıldığında C P U tabanlı çıkarım, yani inference hızı oldukça yavaş. Yaklaşık olarak bir nokta iki token bölü saniye. Ancak harici bir G P U kullanıldığında bu hız önemli ölçüde artabilir ve yirmi ila elli token saniyeye kadar çıkabilir. Bu da basit bir bilgisayarı bile verimli bir yapay zeka çalışma platformuna dönüştürebilir. Bu konuda yapılmış detaylı bir video izlemek isterseniz Jeff Geerling'in videosuna açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Tüm bunlara rağmen bazı uzmanlar DeepSeek'i devrim niteliğinde görürken bazıları ise abartıldığını düşünüyor. Gerçek yeteneklerini anlamak için daha fazla bağımsız test ve karşılaştırmaya ihtiyaç var. Ancak işin özü şu ki Model R bir, insanların yapay zeka çözümleri için çok büyük kaynaklara ihtiyaç duyulmadığını fark etmelerini sağladı. Bu durum, geçtiğimiz son iki yılda A B D merkezli büyük yapay zeka şirketlerinin giderek artan ve astronomik boyutlara ulaşan maddi kaynak taleplerinin de aslında ne kadar gerekli olduğu konusunda soru işaretleri yarattı. Açık kaynaklı yapay zeka modellerinin yaygınlaşması, yapay zeka teknolojisine erişimi demokratikleştirebilir. Artık büyük şirketlerin sunduğu bulut tabanlı hizmetlere bağımlı kalmadan, bireysel olarak ya da küçük ölçekli işletmelerde bile yapay zeka modellerini çalıştırmak mümkün hale gelebilir. Bu, daha fazla inovasyon ve özelleştirilmiş çözümlerin ortaya çıkmasına yol açabilir. Ayrıca enerji tüketimi açısından da daha sürdürülebilir bir yapay zeka ekosistemine geçişi destekleyebilir. Peki tüm bu gelişmelere Nvidia nasıl tepki verdi? Resmi açıklamalarında R birin başarısını kabul ettiler ve Test Time Scaling yaklaşımını övdüler. Ancak yüksek performanslı yapay zeka modellerinin hala Nvidia'nın güçlü G P U'larına ihtiyaç duyduğunu vurguladılar. Kısacası Nvidia paniğe kapılmadığını göstermeye çalışıyor. Aksine kendini A I ekosisteminin vazgeçilmez altyapı sağlayıcısı olarak konumlandırıyor. Peki bu projenin arkasındaki beyin kim? DeepSeek'in kurucusu Liang Wenfeng, yapay zeka dünyasında yeni bir isim. Onu farklı kılan şey, mühendislik ve finansı bir araya getiren benzersiz geçmişi. Özellikle nicel ticaret alanındaki deneyimi, modelin gelişim sürecine büyük katkı sağlamış olabilir.
Liang Wenfeng, bin dokuz yüz seksen beş yılında Çin'in Guangdong eyaletinde doğdu. on yedi yaşında Zhejiang Üniversitesi'nde elektronik ve iletişim mühendisliği alanında eğitimine başladı. Mezuniyetinin ardından iki bin on beş yılında High Flyer adlı nisel hedge fonunu kurdu ve burada yapay zeka destekli ticaret stratejileri geliştirdi. iki bin yirmi üç yılında DeepSeek'i kurarak Çin'in yapay zeka alanındaki yenilikçi potansiyelini ortaya koymayı hedefledi. Wenfeng'in şu sözü oldukça dikkat çekici. Çin, sonsuza kadar takipçi olarak kalamaz. Bu, Çin'in teknoloji alanında sadece bir oyuncu değil, lider olma hedefini net bir şekilde ortaya koyuyor. DeepSeek, Çin'in teknolojik bağımsızlığının bir sembolü haline geldi. Yapay zeka modelleri hakkında konuşurken en büyük endişelerden biri veri gizliliği. Firma ilgili dile getirilen en büyük soru işaretlerinden biri ise kullanıcı verilerinin Çin'deki sunucularda saklanması. Bu durum daha önce TikTok gibi Çin merkezli şirketler için de gündeme gelmişti. Çünkü bu tür platformlarda hükümet erişimi olasılığı uluslararası arenada ciddi tartışmalara yol açıyor. Ne var ki veri gizliliği ve hükümet erişimi konuları yalnızca Çin merkezli şirketlere özgü değildir. Örneğin A B D'deki PRISM programı veya Avrupa'daki G D P R uygulamalarına rağmen yaşanan veri ihlalleri küresel çapta tüm ülkelerde benzer risklerin var olduğunu gösteriyor. Çinli şirketler de uluslararası standartlara uyum sağlamak için adımlar atıyor. Ayrıca TikTok örneğinde olduğu gibi bazı şirketler verileri yerel sunucularda saklayarak, örneğin Avrupa kullanıcı verilerini İrlanda'da tutmak, coğrafi endişeleri azaltıyor. DeepSeek'in de benzer stratejiler izlemesi mümkün. Sonuç olarak veri güvenliği coğrafyadan ziyade şirket politikaları ve teknik altyapıyla doğrudan ilişkilidir. Kullanıcıların şirketin açıkladığı gizlilik politikalarını ve bağımsız denetim raporlarını incelemeleri daha nesnel bir değerlendirme sağlayabilir. Yine de nihai olarak kullanıcı verileri nasıl işleniyor? Çin hükümeti bu verilere erişebilir mi? Bu soruların şeffaf bir şekilde yanıtlanması, firmanın ve modellerinin küresel kabul görmesi açısından kritik olacak. Ancak göz ardı edilmemesi gereken önemli bir konu daha var. Sansür. DeepSeek, siyasi olarak hassas konulara girmemeyi tercih ediyor. Örneğin kullanıcılar Çin'deki ifade özgürlüğü, insan hakları veya sosyal kredi sistemi gibi konuları sorduğunda başlangıçta ayrıntılı ve samimi yanıtlar vermeye başlıyor. Ancak yanıtlarını aniden silerek yerine genel ifadeler koyuyor. Bu durum modelin gerçek zamanlı sansür uyguladığını ve belirli konularda bilgi paylaşımını sınırladığını gösteriyor. Bu tür bir sansür, özellikle uluslararası kullanıcılar arasında şeffaflık ve güvenilirlik konularında endişelere yol açabilir.
Bu, Çin'in yapay zeka alanındaki uluslararası konumunu zorlayan bir faktör. Modelin eğitim verileri ne kadar doğru olursa olsun, üzerine eklenen sansür katmanı, şeffaflık ve tarafsızlık konusunda ciddi soru işaretleri yaratıyor. Çin, R birin başarısını büyük bir zafer olarak görüyor. Bu gelişme, ülkenin teknolojik bağımsızlık hedefleriyle birebir örtüşüyor. İnovasyon iki nokta sıfır stratejisi kapsamında DeepSeek, Çin'in A I yarışındaki gücünü gösteren bir dönüm noktası olarak lanse ediliyor. Ancak burada önemli bir risk var: teknoloji izolasyonu. Çin'in ulusal teknoloji bağımsızlığına odaklanması, küresel işbirliğini ve bilgi paylaşımını sınırlandırabilir mi? Bu uzun vadede yenilikleri yavaşlatan bir faktör olabilir mi? Bunları zamanla göreceğiz. Bu gelişmenin etkileri henüz yeni hissedilmeye başlandı. Ancak önümüzde hala cevaplanması gereken kritik sorular var. Bu düşük maliyetli yaklaşım sürdürülebilir mi? A I pazarındaki dengeler gerçekten değişiyor mu? Yoksa bu sadece geçici bir dalgalanma mı? Bu gelişme, küresel yapay zeka yarışında jeopolitik gerilimleri artırır mı? Sonuç, kesin olan bir şey var. Yapay zeka dünyası büyük bir dönüşümün eşiğinde. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? DeepSeek gerçekten Nvidia gibi devleri zorlayabilir mi? Çin'in A I stratejisi küresel rekabeti nasıl etkileyecek? Görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve yeni gelişmelerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Daha geniş bir perspektif için sonraki videolarda görüşmek üzere. Meraklı kalın.